Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sekiz Ağustos İstanbul Pazar altılı tahminlerimizi değerlendirdik. sekiz koşulu bir program var. Altılı üçüncü koşudan başlıyor. Handikap on yedi dişi bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. sekiz numara ve dokuz numaralı safkanlar ekürü koşacaklar bu koşuda. Ben bu koşuda da e, kalabalık önereceğim arkadaşlar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim son koşusunda çok iyi bir dereceyle bin dört yüzünü bir yirmi iki gibi iyi bir dereceyle kazandı arkadaşlar. on numaralı Heva benim ilk olarak önereceğim safkan, elli iki kilo avantajıyla etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Diğer bir önerebileceğim gene son yarışında arkadaşlar üçüncülük yaptı bu safkanda. Bu mesafede çok etkili bir safkan. bin beş yüz sentetikte bir otuz gibi tatminkar bir dereceye sahip. Halis Karataş idaresinde kulvarda iki çekmiş. Bana göre çok ciddi rakip olur. altı numaralı Cerensel ihmale gelmeyecek diye düşünüyorum. Ve diğer bir önereceğim gene yedi numaralı Persian Rose arkadaşlar. Son yarışında dördüncülük yaptı ama elli bir kilo gibi iyi bir avantajı var arkadaşlar. Uzun arasına rağmen ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim gene ekürlerden ekürü avantajıyla son yarışı aldatmasın arkadaşlar. elli kilo gibi bir avantajı sahip, hazırlıkları da tatminkar. sekiz numara Josephine bana göre etkili olacaktır arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa ağır kilosuna rağmen bu mesafede çok etkili koşuyor arkadaşlar. Son yarışı aldatmasın, uzun mesafede koştu ama bana göre kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. Gökhan Kocakaya idaresinde iki numaralı Juno'da ihmale gelmeyecek safkanlardan diye düşünüyorum. Ve son olarak da kulvar bir çekmiş arkadaşlar. Gene bu safkanda sentetik pistte de etkili olacağını düşünüyorum. Kaneko gibi iyi bir orijine sahip arkadaşlar. üç numaralı Derin Yerde Özcan Yıldırım idaresinde ihmale gelmez diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı handikap on dört üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunda dördüncülük yaptı. bin dört yüz çimli bir otuz üç gibi iyi bir derece ile dördüncülük yaptı arkadaşlar. beş numaralı Eda Yap benim ilk olarak önereceğim safkan. Rakip hanesinde ise gene bu mesafede e, kısa vade yarışta üçüncülük yaptı arkadaşlar. iki numaralı Balık Gözlüm'de bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Ve diğer bir önerebileceğim gene bir önceki çim yarışını kazandı arkadaşlar. Son Martı temsilcisi elli üç kilo avantajıyla altı numaralı Kaçar Bey'si de etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve diğer bir önereceğim son yarışını sentetik pistte bir otuz altı gibi tatminkar bir dereceyle rahat kazandı. Bana göre çimde daha etkili olacağını düşünüyorum. Bir İki, bir yarış önceki iki çim pisti bana göre sizi aldatmasın. Ben bu safkan formunu bulduğunu düşünüyorum. Baba Mevlüt temsilcisi sekiz numaralı Yavuz Reis de bana göre bu grupta ihmale gelmez arkadaşlar. Son olarak da gene çim pistte etkili olan, hayatının ilk yarışını çimde kazanan Gökhan Kocakaya idaresinde bir numaralı Nakkaşlı da etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olur diye en azından umut ediyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Ve günün üçüncü ayağı kısa vade yedi, dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre çim piste çıkacak. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim son yarışında arkadaşlar çok iyi bir tempoyla yarışı son yüzlere kadar önde götürdü. Kısalan mesafe lehine olduğunu düşünüyorum. Halis Karataş idaresinde beş numaralı Yüksel abi benim ilk olarak önereceğim safkan. Diğer bir rakip hanesinde ise gene bu mesafelerde etkili bir yarış yapan ve e, Tamer'in oğlu temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde dört numaralı Havza Aslanı da bana göre çok ciddi rakip olur bu safkana. Son olarak da son yarışını çok beğendiğim, çok iyi bir sprintle kazandı arkadaşlar. bin dokuz yüz metre çim pistte uzayan mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. Günün sürprizini gerçekleştirebilir. iki numaralı Bozağ da bana göre bu grubu geçebilecek kaliteye sahip olduğunu düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı arkadaşlar şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim piste çıkacak. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim bu grupta yarışı forse edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İnisiyatif alıp önde tempo kurarak yarışı kazanmasını bekliyorum. Ağır kilosuna rağmen ben bir numaralı Korkova'da bu grubu geçecek kaliteye sahip olduğunu düşünüyorum. Rakiphanesinde ise gene üç numaralı Keremeyli arkadaşlar. Çim pistte çok etkili. Son yarışında da ikincilik yaptı Kabakum'da. Formda jokeyi Vedat Abiş'le üç numaralı Keremeyli bana göre bu grupta bu safkana çok ciddi rakip olur. Diğer bir önerebileceğim safkansa gene iki numaralı Rain of Fire arkadaşlar. Ben bu safkanın da son yarışında ikincilik yaptı. Kulvarda bir çekmiş, etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve son olarak da gene kalitesinde bir safkan arkadaşlar. Bu grupta bana göre bu gruptan çok üstün ama eski formunda değil. Son yarışında biraz kıpırdama da gördüm arkadaşlar. beş numaralı Akgün de bana göre ihmale gelmez diyorum bu koşuda. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün beşinci ayağı grup üç, üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunda altıncılık yaptı ama Gazi koşusunda bana göre iki bin dört yüz çimli iki yirmi sekiz gibi iyi bir dereceyle e, kazanan atın arkasından altıncılık yaptı arkadaşlar. Ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum. beş numaralı Turgutlu Efes'i benim bankom arkadaşlar. İzvan Çizik İdaresi'nde yarışı kazanmasını bekliyorum. Umarım yanılmayız bu koşuda da. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap on beş dişi dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim piste çıkacak.
on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Tabii ben gene bu koşuyu kalabalık önereceğim ama geniş oynayamayan arkadaşlara önde tuttuğum üç safkanı özellikle önermek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak önereceğim safkansa son yarışı bana göre aldatmasın derim. Bir önceki bin dokuz yüz çimde çok iyi bir sprintle rahat kazandı arkadaşlar. Ben bu grubu iyi bir sprintle kazanacağını düşünüyorum. altı numara Bonjour El Semavi benim ilk olarak önereceğim safkan. Rakip hanesinde ise gene bu pistte çok etkili bir safkan arkadaşlar. Son yarışında kazandı, kısa olmasına rağmen çok iyi bir yarışta kazandı. Ben uzayan mesafede de gene etkili olacağını düşünüyorum. iki numaralı Karavaş'ta bana göre çok ciddi rakip olur. Ve diğer bir önereceğim gene bu mesafede kazanan bir safkan arkadaşlar. Daha doğrusu bir önceki yarışında iki bin yüzünü iki yirmi dört gibi iyi bir dereceyle kazandı arkadaşlar. Kısalan mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. Yarışı bir çırpıda bitirebilir. Bir numaralı Uçan Abla da bu koşuda ihmale gelmez. Tabii bir çizgi çekerek geniş oynayanlara birkaç safkan daha önermek istiyorum. Ve gene Özgün An temsilcisi son yarışında da Kabakum'da ikincilik yaptı ama çimde de çok etkili bir safkan. üç numaralı Aydan Kız da bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Ve diğer bir önerebileceğim gene Turbo temsilcisi çim pistte alışkın bir safkan arkadaşlar. dört numaralı Bika Falls da uzayan mesafe lehine olduğunu düşünüyorum son yarışındaki kısa mesafelerine rağmen. Uzun mesafelerde çok etkili bir safkan. Ve diğer bir önerebileceğim arkadaşlar son e, Foto Kızı arkadaşlar. Takip ettiğim bir safkan. E, bir önceki yarışında iki bin yüzde iki yirmi dört gibi iyi bir dereceyle ikincilik yaptı arkadaşlar Uçan ablanın arkasından. Ben gene ters bir yarış yapabilir. Dikkat diyorum bir safkana. Son olarak da gene diğer bir takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Çok etkili bir yarış gelebilir. elli bir kilo avantajıyla bir matra on bir numaralı bir matra da ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye en azından umut ediyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak da at koşar, may tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.